Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte robalı elbiseyi pratik keseceğiz arkadaşlar. Evet, benim elimde şöyle desenli çok güzel bir kumaşım var arkadaşlarım. Ee, Instagram sayfası İnci Kumaş sıfır yedi'den aldım. Çok güzel, çok beğendim. Harika penye bir kumaşım var. Sizin de böyle kumaşınız hazırsa arkadaşlar hep birlikte robalı elbisemizin kesimine geçelim arkadaşlar. Evet, her zaman olduğu gibi ben ölçülerimi önceden aldım, hazırladım ve şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Arka ortasını ben dikişli yapacağım. Ee, kumaşımı ikiye katladım. Kumaşım çiftten e, yüz seksen santim eninde, çok geniş güzel bir kumaş. Evet arkadaşlar, şimdi e, kumaşımın üzerinden şöyle düz bir çizgi çiziyorum bana referans olsun diye. Ve hemen şöyle kumaş kenarımı çıkartmak adına buradan da bir çizgi çiziyorum, arka ortasını uzatıyorum. Kumaşımı ben elbise boyumda ayarladım. Benim elbisemin boyu yüz kırk santim olacak tesettürlü bayanlara göre. Bu şekilde arka ortamı çiziyorum. Sizler de e, kumaşınızı serdiyseniz arkadaşlar benim gibi arka ortasını dikişli yapacaksanız böyle çizebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şu kenarındaki kumaş kenarlarını atmak istiyorum. Evet arkadaşlar, aynı zamanda bu bir elbise kalıbımız da olacak arkadaşlar. Ee, kalıp olarak da saklayabilirsiniz bunu çıkarıp. Evet, ben ensemi dokuz santim yapıyorum. Şuradan dokuz santim işaretliyorum. Ve arkadaşlar sabunla denedim olmadığı için bakın gazlı kalemle çiziyorum sizin için. Daha anlaşılır olsun diye. Şöyle on iki santimden omzumu yapıyorum. Omuzdan aşağıya iki buçuk santim omuz düşüklüğümü veriyorum. Arka yakamın düşüklüğünü üç santimden kullanacağım. bir bir buçuk santim kadar düz gittikten sonra yaka eğimimi, arka ense yaka eğimimi vereceğim arkadaşlar. Yaka eğimi için bakın bu cetvelin burası çok güzel, çok uygundur. Hemen şöyle koyuyorum ve ensemi çiziyorum. Evet. Buradan omuz düşüklüğümü de almıştım. Omzumu da çiziyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Omuz başından mezromuzu yerleştiriyoruz ve arka uzunluğum olan kırk dört santimi işaretliyorum. Mezromu hiç kaldırmadan kalça düşüklüğüm olan yirmi santimi işaretliyorum. Ve model boyumu da zaten ayarlamıştım arkadaşlar. Şimdi dik açılarına dikkat ederek bu çizgileri uzatıyoruz arkadaşlar. Bakın benim gövderim var. Gövderimle şöyle dik açı kontrolü yaparak bu çizgileri uzatıyorum. Burası bizim bel çizgimiz. Evet, şimdi omuz başından değil de e, kol düşüklüğü aldığım yerden şöyle kol evim olan yirmi üç santime bir işaret alıyorum. Ve bunu da uzatıyorum. Şu şekilde. Benim kol evim yirmi üç santim arkadaşlar. Kol evini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Pazımızı ölçüyoruz. En yüksek yerini pazımızın. İkiye bölüyoruz ve iki santim kol takma payı veriyoruz. Benim pazım kırk santim. İkiye bölüyorum yirmi santim. iki santim, üç santim de rahatlık payı veriyorum kol takmak için. Ben yirmi üç santim olarak kullanıyorum kol evini. Siz de bu şekilde kendi pazınızı ölçerek hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi enine aldığımız e, göğüs çizgisi, bel çizgisi ve basen çizgisini çiziyorum. Basen çizgimi uzatıyorum. Ve buralara ölçülerimizi yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Benim göğüs ölçüm, tekrar ölçelim. Şöyle yüz altı santim. yüz altı santimi dörde bölüyorum. yüz altı bölü dört eşittir yirmi altı buçuk. Ben e, çok dar elbiseyi sevmiyorum. iki santim de rahatlama payı veriyorum arkadaşlar. Şöyle göğsümü yirmi sekiz yirmi dokuzdan yapacağım arkadaşlar. Siz de istediğiniz kadar bolluk verebilirsiniz. Ee, belde bir santim içeri girme yapacağım. Ee, burası kaçtı? yirmi dokuz. yirmi sekiz. Gerçi bunun bir önemi yok. Bunu kullanmayacağız çünkü. Basenim ise otuz bir santim arkadaşlar. Basenimi dörde bölüyorum ve Bir sayı ekliyorum. Şimdi bu aldığımız işaretleri çizeceğiz arkadaşlar. Öncelikle kol evimi çiziyorum. Bakın arkadaşlar, kol evini çizerken bir şeye daha dikkat etmemiz gerekiyor. Sırt genişliğimizi ölçüyoruz ve ikiye bölüp şuradan kontrol ediyoruz. Benim sırt genişliğim kırk santim. Şöyle kontrol ediyorum arkadaşlar. yirmi birden çizersek şöyle. Omuzdan aşağıya, yani şöyle bir on iki santim on üç santim indiğimizde şöyle yirmi birden işaret alırsak eğer yirmi bir yirmi iki gibi. Kol evini çizerken cetvelimizin oradan geçmesine dikkat edersek kol evimiz daha muntazam olacaktır arkadaşlar. Sırt genişliğine dikkat ederek kol evimi çiziyorum. Evet, arka kalıbımız çıkıyor ortaya arkadaşlar. Şöyle kol evini çiziyorum. Kol evinin altını, bel oyuntusunu çiziyorum. Cetvelimi çeviriyorum, basenimi çiziyorum. Bu bel oturtturmasını kullanmayacağız burada arkadaşlar ama ben görün istedim. Şöyle. Şimdi etek ucumuzdan basenimiz ne kadardı arkadaşlar? otuz bir santimdi benim basenim. Burası gözükmüyordur. Bu elbisemizi şu şekilde katlıyorum. Gözüksün, siz daha iyi anlayın diye. Şu şekilde şöyle aşağıya sarkıtıyorum. Bakın koltuk altımız burada. Çünkü koltuk altımız bize lazım. Ve bakıyorum şöyle etek ucum gözüküyor mu? Şöyle gözüküyor etek ucumuz. Evet. Şöyle biraz daha ayarlayalım. Ve basenden etek ucuna çizgimizi şöyle hafiften açarak ya da düz inelim. Evet, düz inelim. Açma yapacağız zaten. Etek ucundan şöyle otuz bir santim ölçüyorum ve düz bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Bakın bu arka kalıbımız ve bu da model boyumuz oldu. Şimdi bu elbise robalı olacağı için arkadaşlar rahat, geniş bir elbise olması gerekiyor. Evet, arkamız düz olacak, önde roba olacak arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Koltuk altından tutuyoruz. Etek ucundan bakın. Etek ucundan şöyle ben bir beş santim açma yapıyorum.
Evet. Şimdi etek ucumuzdan bir miktar yukarı doğru çıkartıyorum çizgimi. Ve bu uzun cetvelimi koltuk altına koyuyorum. Ve bu beş santim çıkacak şekilde burayı çiziyorum arkadaşlar. Bakın elbisemizin yanını rahatlattık. Evet. Gördüğünüz gibi bel oyuntumuzun hiçbir önemi kalmadı burada. Çünkü geniş robalı bir elbise olacak bu arkadaşlar. Etek ucumu da şu şekilde düzeltiyorum. Şöyle. Evet. Şimdi arka kalıbımızı keseceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle elbisemi çekiyorum. Yarım santim dikiş payı vererek arka kalıbımı kesiyorum. Overlock'ta dikeceğim için yarım santim yeterli arkadaşlar. Siz de e, dikeceğiniz kumaşa göre payınızı ayarlayabilirsiniz. Benim kumaşım penye ve dört iplik overlock'ta dikeceğim için yarım santim yeterli. Evet, gördüğünüz gibi elbisemi kesiyorum. Arka bedenimiz düz, ön bedenimizde roba uygulayacağız arkadaşlar. Evet, şu kumaşımızı alalım. Etek ucumuzu keselim. Bu arkada e, bir santim bırakmıştık ya arkadaşlar. Evet, burayı da düzeltiyorum. Şöyle kumaş kenarına atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> arka kalıbımız çıktı. Ve şimdi ben ön e, beden için kumaşımı ayarlayacağım ve geleceğim arkadaşlar. Ama önce robayı nereden yapmak istediğimi göstereceğim size. <clears throat> Ben yakadan aşağıya şu şekilde şöyle on sekiz santim ineceğim.
<clears throat> Kol evinden aşağıya da şöyle bir on dört santim ineceğim. Ve burayı şu şekilde bakın şöyle yuvarlayacağım. Evet, şu şekilde şöyle ön kalıbımı bu şekilde katlayarak keseceğim arkadaşlar. Ön eteğimi böyle keseceğim. Robamı da şu şekilde şuradan keseceğim arkadaşlar. Robamız burası olacak. Bu kadar kolay ve basit. Ben hemen kumaşımı hazırlıyorum ve gelip birlikte kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kumaşımı serdim. Kumaş katı bana bakacak şekilde ayarladım. Ve elbisemizin büzgü payı olan ben on iki santim verdim şöyle. on iki santimden büzgü payım, payımı verdim. Ve böyle düz boy ipine dikkat ederek çizdim arkadaşlar. Ve arka kalıbımı alıyorum. Arkada roba yerimi belirlemiştim arkadaşlar. Bakın yakadan aşağıya on sekiz santim indim. Kol evinden aşağıya da on dört santim indim. Ve burayı katlıyorum. Bu indiğim yerlerden, çizgiden şu şekilde kumaşımı katlayacağım arkadaşlar. Siz de benim gibi böyle yaparak çok rahat, pratik, kup büzgülü elbisenizi dikebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şöyle katladım. Ve bu katladığım yerden şöyle yerleştiriyorum kumaşımı. Çok kolay bakın, arka çıktıktan sonra yani ki elbiseyi kesmek, modelini uygulamak çok basit arkadaşlar. Arka bedenimi yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Kenarlarından keseceğim. Şu, şuraya bir santim dikiş payı vereceğim sadece. Yarım santim, bir santim dikiş payı vereceğim. Evet, burada ön ortasında dikiş payını kullanmıyoruz. Arkadaki dikiş payını. Şu şekilde çizdiğimiz çizginin üzerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın size çok kolay, pratik robalı elbiseyi kesmeyi öğretiyorum arkadaşlar. Becerebildiğim kadar.
Evet, şimdi buradan şu şekilde düz gidiyoruz. Şöyle yarım santim kadar dikiş payımızı vererek, diğer taraflarına dikiş payı vermiyorum çünkü arka bedende dikiş payımız var. Ve aynı şekilde kesiyorum. Pratik robalı elbise kesimi isteyen arkadaşlar için paylaşıyorum bu videoyu arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön eteğimiz de çıktı. Şöyle ortasına çıt atıyorum. Ve bunu da kaldırıyorum. Evet. Şimdi robamızı ve kolumuzu keseceğiz arkadaşlar. Robamızı da aynı bu şekilde keseceğiz arkadaşlar. Bakın. Ben kumaşımı ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben e, robama yetecek şekilde kumaşımı ikiye katladım. Kumaş katı yaptım. Bakın. Roba olarak çizdiğim e, arka bedenimdeki kalıbımı çiziyorum arkadaşlar şu şekilde. Evet arkadaşlar, çizmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ikiye katladığım kumaşımı serdim ve arka bedenimin şuraya kadar keseceğim arkadaşlar. Bakın şuradan keseceğim ve roba uygulamasını yapacağım arkadaşlar. Hemen kesiyorum. Kumaşım penye olduğu için ilik düğme veya fermuar yapmayacağım arkadaşlar. Eğer ilik düğme yapacak olsaydım kumaşımı ikiye katladığımda arkadaşlar, ikiye katladığımda buradan ilik düğme payı verecektim. Evet, şu şekilde kumaşımı kesiyorum. Evet. Şimdi aynı orada yaptığım gibi yakadan aşağıya on sekiz santim çiziyorum, işaret alıyorum. Kol evinden aşağıya da on dörtten işaret alıyorum ve bir santim dikiş payı buradan, bir santim de dikiş payı buradan vererek robamı çiziyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay. Yani bakın şu şekilde robamızı çiziyoruz.
Evet, bu ön robamız arkadaşlar. Arkamızda roba yok zaten, arkamız tam çıkıyor. Şimdi ön yakamızı açıyoruz. Ön yakamı şöyle bir on santimden açıyorum. Ön omuz düşüklüğümü yapıyorum. Evet. Şimdi robamı da kesiyorum arkadaşlar. Bakın, pratik robalı elbisemizin kesimi bu kadar arkadaşlar. Kol videolarımda, daha önceki e, videolarımda var arkadaşlar ama yine de kol keselim birlikte. Bakın şimdi bu ön bedenimiz, ön, ön eteğimiz arkadaşlar. Bunu büzeceğiz ve bu ön robanın ölçüsüne kadar getireceğiz. Bu ön robamızın da orta çıtını alıyoruz. Orta çıtları çok önemlidir arkadaşlar. Her zaman almak zorundayız. Evet. Şu şekilde robamız hazır. Bu ön eteğimizi büzeceğiz arkadaşlar. Böyle. Buraya yerleştireceğiz. E, makinenizin en geniş ayarında iki sıra e, dikip alttan ipini çektiğiniz zaman büzgüyü çok rahat yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi videomuz çok uzun olmasın. Ben e, kolumu kesiyorum ve elbisemi tamamlıyorum. Sizinle bitmiş halini paylaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pratik kesimimizin e, pratik kesimi robalı elbisemizin sonucu burada arkadaşlar. Evet bakın, kollarına böyle bir lastik detayı yaptım. Bakın kollarına bu şekilde lastik detayı yaptım. Robamız, kumaşımız da bir harika dökümlü bir kumaş. Kumaşımız inci kumaş arkadaşlar. Evet bakın şöyle arkadan görünümü. Harika robalı bir elbise oldu arkadaşlar. Siz de beni izleyerek, pratik kesim yaparak kendinize harika güzel bir robalı elbise dikebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.